Şeyde falan var. Ekipmanları falan var. Altyapısı zaten şeyde Ali Bey'de peyzaj
Kullanılmazsa başka yere taşınır.
Ama açılacak bir tane var. Var planında var başkanım. Var. Bir tane taşındı. Ya da buradan bir giriş düşünüyoruz başkanım.
Bugün yine çok güzel bir projemizin şantiye alanında arkadaşlarımızla birlikte inceleme yapıyoruz. Burası 2. Anafartalar Mahallesi'nde 4700 metrekarelik bir alan. İhalesini geçtiğimiz günlerde gerçekleştirmiştik. Bugün yapısal kısımla ilgili çalışmaları geldik. Teknik arkadaşlarımızla, müdürümüzle, başkan yardımcımızla birlikte yerinde inceledik. Bu parkımızda modüler bir skate park rampaları, fitness alanı, çocuk oyun alanı, yeşil alan, oturma alanları ve yürüyüş yollarımız mevcut bulunmaktadır. 1350 metrekare skate park alanımız mevcut. Yani kaykay park dediğimiz gençlerimizin ilgi alaka gösterdiği sporla ilgili son sistem projesini daha önce gençlerimizle de paylaşmış ve istişare etmiştik. Onların da kabul ettiği şekilde bir skate park alanımız şu an üzerinde bulunduğumuz alanda var. Burada bir tribün var. Gençlerin oturup kayan arkadaşlarını izleyebilecekleri, hoşça vakit geçirebilecekleri. 650 metrekarelik bir yürüyüş yolumuz var. 180 metrekarelik bir çocuk oyun alanımız var. 80 metrekarelik fitness alanımız var. 6 adet spor aletimiz olacak. Vatandaşlarımız burada spor yapabilecekler. Yine 900 metrekarelik trotuar kaplamalı bir yürüyüş yolumuz söz konusu. 1025 metrekarelikte bir yeşil alanımız olacak. Ağaçlarımızı dikiyoruz. Aydınlatmalarımız olacak. Top bittiğinde 4700 yaklaşık 5 dönümlük skate parkının içerisinde bulunduğu, çocukların oyun oynayabileceği, yetişkinlerin spor yapabileceği, banklarında, yeşil alanlarında oturup hoşça vakit geçirilebileceği güzel bir parkımızı da 2. Anafartalar mahallemize kazandırmış olacağız. Burada toplam maliyetimiz şu an itibariyle 3 milyon 100 bin TL. Bunun 2 milyonluk kısmı Gençlik ve Spor Bakanımız, değerli hemşerimiz Mehmet Muharrem Kasapoğlu tarafından karşılandı. Gençlerimize skate parkla ilgili sözünün bir gereği olarak. Bu vesileyle ben Sayın Bakanımıza da buradan bir kez daha tüm hemşerilerimiz ve gençlerimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah Eylül ayı gibi de bu tüm projemizin tamamını bitirip halkımızın hizmetini açmayı planlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız tamamlayıp açılışını gerçekleştirmeyi nasip etsin. Çıkartmaya alsın ya. Çıkartma başkanım. Uğraşma. Sağ ol. Siz iyisiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Elinize sağlık. Evet, şu alanlarda vatandaş dinlenecek, oturacak banklar falan. Güzel. Eller gelmeden şey.